Önümüze bakmalı ve hemen toparlanıp işimizi daha iyi yapmalıydık. Dolayısıyla çözüme odaklanıp <clears throat> bugün burada bu çözümün başlangıcı yeni seneye başlangıçla birlikte iyi bir çözüm olmalıydı. Evet, bu sadece defansif olarak oynadığımız bir oyun. Bunun her iki yanını da iyi oynamalıyız. Bunun için gelişmeliyiz, geliştirmeliyiz. Ve her iki tarafı da iyi oynayan bir takım yapmalıyız. Çarşamba pazarı oynamak çok hızlı gelişen şartları ve koşulları, özellikle Covid'in yarattığı ortamı da düşünecek olursak kolay bir organizasyon değil şu anda Türk futbolunun içinde bulunduğu durum. 21 takım, çarşamba pazar oyun, her takımın çok geniş kadrosu, her gün karşılaşacağız mı diye korktuğumuz Covid belası oldukça gergin haftalar bizi bekliyor. Burada dediğim gibi iyi gelişmek ve değişmek bizim en büyük amacımız. Galatasaray yolunda başarılar diliyorum. Onlar da iyi bir kadro, iyi oynuyorlar. Bizim de önümüzde geliştirmemiz gereken daha iyi hücum yapabilmek adına organizasyonlarımız olacak. Bu haftadan itibaren de artık daha disiplinli ve planına sadık kalan bir takım olarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Herkesin kariyerine, takımların, hocaların, futbolcuların kariyerlerine geçer. Bazı maçlar var. Bunu pozitif olarak değerlendiririz. Bazı maçlar var negatif olarak. Yani bugün geçen haftaki sonucu bizim takım hak ediyor mu? Hayır. Böyle bir takım değiliz biz. Ama geçen haftaki sonuç futbolda az görülecek bir sonuç. Bunun toparlanması ve derlenmesiyle ilgili oldukça kritik bir yerdeyiz. Bunu hak etmiyoruz. Ne kulüp, ne yönetenler, yönetim ne de Antalyaspor'un şu andaki organizasyonu bunu asla hak etmiyor. Biz bunu bir fırsat olarak değerlendirdik ve şimdi daha sağlam adımlarla önümüzde yapamadığımız ya da yapmakta zorlandığımız bugünkü hücumu daha iyi yapabilecek bir takımı çalışarak gerçekleştirmemiz. Dediğim gibi çarşamba pazar oynamak, çalışmak, tekrar çalışmak, tekrar çalışmak, oynamak çok zor bir sürece girdik. Şimdi gideceğiz, dinleneceğiz. Ertesi gün tekrar analiz yapacağız, dinleneceğiz. Belki hiç taktik antrenmanı yapmadan tekrar bir maça çıkacağız. Orada değişik gelişmeler olacak. Onları yöneteceğiz. Yani Türk futbolu gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Bunu oynamak ve yönetmek oldukça zor. Bugün baktığımızda büyük bir ihtimalle rakip takım da hakemleri eleştirecektir. Bizlerin de baktı. Çünkü onların işi de kolay olmayacak. Çünkü çarşamba pazar belirli bir kadroyla bunu yönetebilmek, bu stresi kaldırmak bizim de ilk defa karşılaştığımız bir deneyim olacak. Sizler de öyle. Bu deneyimi Türk futbolu sağlıklı bir şekilde geçmesi için aslında hepimizin üstüne büyük işler düşüyor. Ama ben şunu şurada söyleyeyim. Eğer ülkede bir yabancı varsa, yabancılık çekecek bir iş varsa, yani hakemlerimizin bu konuda biraz yabancılığını giderip onları biraz daha futbolun içine soksak aslında daha iyi sonuçlar alırız. Onlarla birazcık daha bizim ortak bir takım buluşmalar, noktalarda buluşmalar yaşamalıyız.